Işıklar gitti. Bakalım ne alemde bahçe diyecektim ki ayak bastığım yerler bile kapanmış. Eyvah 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 eyvah. Şimdi ayağımı bir basacağım. Ah. Bakalım ne kadar olmuş kar. Uf. Hala yağıyor. Allah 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 Allah. Evet. Arkadaşlar hayırlı olsun. Kar kalınlığı yirmi santimi geçmiş, yarım metreye doğru gidiyor. Önceki videolarımda bakmış, bakmış olanlar bilir, bakmayanlar bakabilir. Buralara ayağım basmıştım. Ayağım bastığım yerler şu anda gördüğünüz gibi tamamen kaplanmış. Evet. İnanılmaz bir kar yağdı ve yağmaya devam ediyor. Bakın şuraya su düşmüş. Su, şu düşen yer. Oradan yükseklik belli oluyor. Oy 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 oy. Uf, işte gördüğünüz gibi kar kalınlığı. Yarın geceye kadar yarım metre olması bekleniyor. Burayı da ayağımla kazmıştım. Aynı yerlere tekrar geldim bakın. Aynı yerlere bir daha geldim. Tekrar kazıyorum burayı. Bakın. Tekrar kazıyorum. Bakın toprağa. Toprağa. Bakın gördüğünüz gibi bir, bir, iki karış. Yani otuz santimi geçmiş. Şu anda otuz santimi geçmiş kar. Ne yağdı be. Vallahi akşamdan beri dünyanın odunu kömürünü yaktım. Böyle bir şey yok. Anam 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 anam. Hala da yağıyor. Battım battım vallahi kara, kara saplandım burada. Anam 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 anam. Yürüdüğüm yer. Köyde durum bu. Kastamonu Araç. Hala yağıyor. Işıklar kesildi. Şu anda hiçbir yerde ışık yok. Hiçbir yerde.